Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim. Bugün konumuz iman ve çeşitleri inşallah. İman sözlük anlamı olarak inanmak, doğrulamak, tasdik etmek, bir kimseye veya bir şeye güvenmek, inanmak manalarına gelmektedir. Istilahi yani dini manada ise kalb ile tasdik, lisan ile ikrar anlamını taşımaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'ın katından getirmiş olduğu bilinen haber ve hükümlerin hepsine kati olarak tasdik etmek ve bunu diliyle ikrar etmeye de aynı zamanda yine dini manada iman diyoruz. Tasdik etmek, doğrulamak, gerçek olduğunu kabullenmek veya onaylamak anlamlarına gelir. İkrar, dil ile söyleme anlamlarına gelmektedir. İman ile ilgili şöyle bir karşılaştırma yaparsak, tasdik soyuttur, kalple ilgilidir. İkrar ise tasdikten de öte doğruluğu dil ile duyurmadır. Buna göre sadece tasdik eden, ikrardan herhangi bir baskı olmaksızın çekinen kimse günahkardır. Bunu baskıyla yapan ise takiye yapmış olur. Müslüman olduğunu baskıyla gizlemek zorunda kalmış demektir. İkrar etmeyin şerri ahkamları uygulama bakımından önemli bir fonksiyonu vardır. Tabiatıyla ikrar etmeyen kimseye kafir muamelesi yapılır. İkincisi, sadece ikrar eden, tasdiğe yanaşmayan kişi ise münafıktır, kafirden daha aşağıdır. Bazı alimlere göre kafir de sayılabilir. Bakara suresi sekizinci ayeti kerimesinde Allah-u Teala Hazretleri insanlardan öyle kimseler vardır ki kendileri iman etmiş olmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Halbuki onlar inanı, inancı, inanıcı insanlar değillerdir buyurulmaktadır. Dolayısıyla hem kalb ile tasdik hem de dil ile ikrar eden kişi iman etmiş sayılıyor. Hadis-i şeriflere baktığımızda da Niteliği bakımından iman, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe inanmaktır diyebiliriz. Bu hadis-i şerif Buhari'de ayrıca geçmektedir. Oradan da te- tekrarın bakmak isteyen kardeşlerimiz bakabilirler. Dini anlamdaki iman çok yönlüdür. Sadece Allah'a iman etmek yeterli değildir. İmanın önemi açısından bir başka hadis-i şerifte kim Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'ın bir ve ortaksız olduğuna ve onun ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisi olduğuna, cennet ve cehennemin hak olduğuna şehadet ederse, her ne amel üzere olursa olsun Allah onu cennetine koyacaktır. Bir başka hadis-i şerifte de kalbinde zerre miktarı iman bulunan kimse ateşten çıkacaktır hadis-i şerifi. Bu hadis-i şerifler Kütüb-ü Sitte ikinci cilt yüz doksan yedinci ve iki yüzüncü sayfalarda bulunmaktadır. Dolayısıyla iman eden kişi eninde sonunda cennete gidecektir. Her, her ne amel üzere olursa olsun ifadesi kesinlikle günahların işlenebileceği anlamına gelmez, salih amellerden bahsetmektedir. İman sözden öteye de geçmek zorundadır. Hadis-i şerifte sizden biri içiyle dışıyla Müslüman olursa yaptığı her bir hayır en az on mislinden yedi yüz misline kadar sevabıyla yazılır. İşlediği her bir günah da sadece bir misliye yazılır. Bu hal Allah'a kavuşuncaya kadar böyle devam eder buyurulmaktadır. Dolayısıyla iman sadece soyut anlamlı değildir. Onu icraate geçirmek, namaz kılmak, günahlardan sakınmak, helallere haramlara dikkat etmek, kulluğun gereklerini yerine getirmek oldukça önemlidir. İman, işlenen iyiliklerin sevaplarını da artıran bir unsurdur. Allah-u Teala bir başka ayet-i kerimede, bir, bir başka hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste Allah-u Teala bire yedi yüz verir. Nasıl ki bir buğday tanesini tarlaya attığınızda bir buğday tanesinden yedi tane ayrı başak çıkar ve yedi tane ayrı başakta yüzer taneden yedi yüz sevap olursa tabiri olduğu gibi Allah bire bir, bire on, bire yüz, bire bin, bire yedi yüz istediği sevabı verebilir. Onun için iyiliklerin sevaplarını samimiyetimize, ihlasımıza, Allah'a olan itaatimize göre de artma artacağını bilmeliyiz. İmanın kabul sayılması için gerekli şartlar vardır. Bunlar Ölüm döşeğindeki ümitsizlik yani sekarat-ı mevt halinde olmamalıdır. Azabımızın şiddetini gördükleri zaman imanları kendilerine fayda verecek değildir. Müminun Suresi seksen beşinci ayet-i kerimesinde bu konuyla ilgili Rabbimiz buyurmaktadır. Zarurat-ı diniyeden yani dinin aslından olan hükümlerden herhangi birini inkara veya yalanlamaya gitmemelidir. Yani namaz işte beş vakit değildir, üç vakit demek. İşte içki bazı ayet-i kerimelerde biliyorsunuz içki üç merhalede haram kılındığı için ilk söylenen ayetleri e, baz alarak içkinin içki içenin namaz kılabileceğini düşünmek, içkinin haram olmadığını söyleyebilmek veya faizin haramlığını inkar etmek gibi şeyler de insanın imanını alır. Üç çeşit iman vardır. İcmali iman, tafsili iman ve yeisli iman. İcmali iman en kısa ifadeyle Allah'ı ve ondan gelen her şeyi tasdik etmektir. Bunun da en pratik ifadesi kelime-i tevhidi söylemektir. Çok basit bir örneklemeyle ise bir grup malı toptan almak gibidir. Buna göre imanın en alt mertebesi inanmak ve bunu dil ile söylemektir. Örnek olacak Allah'a inanıyorum, Allah'a ve ondan gelen her şeye inanıyorum. Hazreti Peygamber'in söylediklerinin hepsi haktır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir sözlerini söyleyerek iman ettiğini gösteren kişi icmalen iman etmiş olur. Nitekim hadis-i şerifte kim hayatta en son söylediği sözü la ilahe illallah olursa o mutlaka cennete gidecektir. Bu da bunun kat'i delildir. Tafsili iman bu Allah'la dinle ilgili olan şeylere ayrı ayrı inanmak. Bunu söyle, söyleyebilmektir. Basit bir örneklemeyle parakende alışveriş yapmak gibidir. Kendi arasında dereceleri vardır. Birinci derecede Allah'a, peygamberlerine ve ahiret gününe inanmaktır. Bunun icmali imandan tek farkı ahiret inancı da, inancını da kapsamasıdır. Buna göre ahireti kabullenmek, Allah'ı, peygamberini daha kesin bir ifadeyle yüceltmek, en inanılmayacak şeyleri dahi kemiklerden tekrar dirilmek de bunun içinde olmak kastıyla tasdik etmektir. İkinci mertebe, Allah'a, peygamberlerine, meleklerine, ahiret gününe, cennet ve cehenneme, kaza ve kadere inanmaktır. Bu mertebenin ikinciden farkı kaza ve kaderi melekleri ve kitapları da kapsamasıdır. Önemli olan bunları ayrı ayrı da söylemesidir. Üçüncü mertebe ise Helallere, haramlara, farzlara, vaciplere, sünnetlere, günahlara, sevaplara tek tek inanmaktır. Bu mertebe aynı zamanda adı geçen bu unsurları tam anlamıyla kavrayacak derin bir İslam fıkhı bilgisine gerek vardır. Üçüncü iman çeşidi ise yeisli iman. Bu yukarıda sayılan bütün unsurlara şüpheyle inanmaktır. İslam'ın böyle bir inanca tahammülü yoktur. Fakat insan nefsi bunu daima telkin eder. Bunu bilen şeytan da vesveseler yoluyla insanı bu yönü tahrik etmeye çalışır. Yani Allah ve Resulünün getirdiklerine mı acaba diye bakmak yeisli iman. Yani kadere imana işte tereddütlü bakmak, kendi kaderini, kendi çizdiğini düşünmek. Efendim daha başka İslam'ın şüpheciliği kabul etmediğini en baş başından insan kabullenmesi lazımdır. Sonuç olarak iman bütün yönlerle bilinmesi gereken dini bir rükündür. İmanın en güzeli kalp ile inanmak, dil ile söylemek, hareketlerimizle uygulamaktır. İnsan dinin her hükmüne bilerek ayrı ayrı iman etmelidir. Yine söylüyoruz son olarak, şüphe inancın kabul edemeyeceği bir virüstür. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.